Fiat Ali Uğurlu ailesinden herkese merhabalar. Satış danışmanınız Selin ben. Bugün sizlere sedan ve cross araçlarımızın yeni versiyonu olan Limited'ı tanıtacağız. Ama bunların hepsinden önce lütfen sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi unutmayın. yedi yıldır Türkiye'nin en çok tercih edilen otomobili olan Egea'nın yeni versiyonu Limited satışta. Cross'un Limited versiyonunu anlatmaya başlayacak olursak en önemli şeylerden biri artık yeni bir rengimiz var. O da orman yeşili. Cross'larda orman yeşili, beyaz, siyah ve kurşun gri. Sadece dört rengimiz mevcut olacak Limited araçlarımızda. İmza gündüz led farlarımız, full led farlarımız, sis farımız, bunlar zaten olmakla birlikte yanında Limited versiyonu olduğu için e, ön tarafta bir dağ figürü ve artı olarak ön park sensörlerimiz olacak. Yeni çıkan Limited versiyonumuz sedan ve cross gövde tiplerinde sunulmaktadır. Motor seçenekleri olarak da bir dört benzinli, bir altı dizel otomatik ve bir beş hibrit bulunmaktadır. Egea Cross aracımızın Limited versiyonunu yan taraftan incelemeye başlayacak olursak eğer, tasarım detaylarının ön plana çıktığını görüyoruz. on yedi inç çizgi tasarım jantlarımız, yanındaki turuncu detaylar, aynı şekilde bunun devamında siyah tavan raylarımız ve yan tarafındaki turuncu detaylarla birlikte bir bütünlük oluşturuyor. Siyah ayna kapaklarımız, parlak ve e, siyah kapı kollarımız ve kapıda bulunan Limited logomuzla birlikte bu bütünlük tamamlanıyor. Egea Cross aracımızın aynalarında kör nokta uyarı sistemi ve kapı kollarında da anahtarsız giriş mevcuttur. Gelin şimdi birlikte aracımızın içini inceleyelim. Egea Cross Limited aracımızın içine oturduğumuz zaman da en önce e, gözümüze çarpan kahverengi ön konsoldaki çizgi detayları, kahverengi koltuk panelleri ve aynı zamanda da kahverengi deri olan koltuklarımız şu an gözümüze ilk çarpanlardan bir tanesi. Egea Cross Limited pakette Eco Leather koltuklar ve kapı panelleri iç tasarımda dikkatleri üzerine çekiyor. Koltuklarda Limited logo, siyah tavan kaplaması, ısıtmalı ön koltuklar, on inç ekran, yedi inç hayalet gösterge, artı olarak diğer araçlarımızın hepsinde bulunan A B S, E S P, yokuş kalkış sistemi standart olarak bu aracımızda da mevcuttur. Bugün sizlere Egea Cross aracımızın Limited versiyonu tanıttık. Lütfen bu videonun altına araçla ilgili sormak istediğiniz soruları yazmaktan çekinmeyin. Ama bunların hepsinden önce lütfen sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi unutmayın. Daha sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.